Şimdi biz 6 ay içinde 6 aylık icraat için, yani Ankara'da diyoruz ki sadece 6 aylık icraat yapacağız diyoruz. Ondan sonra iddialar şu: 3 sene içinde bütün işsizlik sorunu kalkacak. 5 sene içinde Avrupa seviyesini yakalayacağız. 10 sene içinde dünyanın en zengin ülkesi olacağız. Yani 6 ay içinde dünyanın en zengin ülkesi olmuyoruz ama 6 aylık bir icraat süresi var. Şimdi nedir 6 aylık icraat süresi? Gayet basit. Bunların hepsi kapamadır. Mesela Devlet Planlama Teşkilatı başta kapatılacak. Teşvik Uygulama Dairesi, İstatistik Enstitüsü. O Ankara'da büyük büyük binalar vardır. Çoğunuz gittiniz Ankara'ya değil mi? O dev gibi binalar vardır. O Eskişehir'de, şurada burada. İnsanlar ne yaptığı belli değil. Onların hepsini kapatacağız. Belki tavuk kümesi olacak onlar. Yani sistem bu. Ne kalacak diye soracaksınız. Bazı arkadaşlar bize diyor ki, kardeşim bu kadar yer nereleri kapatacaksınız? Tabii sayarsanız çok sürer. Onun için neyi kapatmayacağımızı söyleyeyim. Yani şimdi neyi kapatmayacağız? Geri kalan hepsini kapatacağız. Demek değil. Onu nasıl devredeceğiz? Hemen devredeceğiz. Şimdi tabii özelleştirme diye uğraşırsak çok oyalarlar. Onun için kapatıyoruz. Ayrıca partide hazır kilitler hazırlanıyor ki iktidara gelir gelmez demesinler kilit lazım, kilit siparişi vereceğiz, vakit alır. Yani kilitte bile belli bir vakit kaybetmemek için kilitlerimizi bile hazırlıyoruz bütün bu tesisler için. Yalnız neleri kapatmayacağımızı söyleyeyim. Bir, adalet mekanizması çok önemli demiştim. İki, polis. Bizim önceliğimize dikkat edin. Polis ordudan daha önemli. Çünkü polis harpte ve sulhta sizin emniyetinizi temin ediyor. 24 saat gece gündüz. Ordu sınırlarda, sadece sınırlarda görev yapacak ve bir harp halinde görev yapacak. Tabi harp halinde polis de aynı zamanda çarpışacak, biz de hepimiz çarpışacağız. O bakımdan sıralama adalet mekanizması 1, polis 2, ordu 3'tür. Ordu da profesyonel ordu düşünülüyor. Zaten profesyonel ordu olmazsa hantal bir ordu demektir. Artık teknoloji çok gelişiyor. 20 sene maaşlı insanlar orduda görev yapacaklar. Ama halkımızın diğer kesimi 2 veya 4 aylık temel eğitimde bulunacak, ihtiyat bekleyecek. Demek ki 3 esas fonksiyon var. Bunlara bir de çevre korumayı koyuyoruz. Fakat çevre koruma esas itibariyle adalet mekanizmasına bağlı iş yapacaktır. O da şu: devlete çevre korumayı verirseniz hata edersiniz. Çünkü çevreyi en çok tahrip eden, kirletenlerin başına devlet geliyor. Onun için çevre korumayı da ihtisas mahkemelerine bırakıyoruz. Demek ki 4 fonksiyon bırakıyoruz. Geri kalan tüm fonksiyonları kaldırıyoruz. Yani halka bırakıyoruz.
Mesela en çarpıcı örneği verelim. Nedir mesela en çarpıcı örnek? Okullar. Ne oluyor okullar? Okullar tamamen devrediliyor. Devrediliyor. Bugün özel okullardan ne kadar vergi alındığını düşünebiliyor musunuz? Özel okulların talebeden aldığı paranın %48'i vergiye gidiyor. KDV, işte hocaların muhtasarı, şusu busu diye üst üste koyarsanız. Bu vergilerin hepsi kalkıyor. Ve halen mevcut okullar insanlara devrediliyor. Mesela bir köy, en geri köyü ele alalım. Şimdi burada tabii en kötü misali almak lazım. Bilmem en geri yöremizin en geri köyünde bir ilkokul var. Devlet kurmuş bunu. Tamam mı? Burada da 80 tane talebe var ilkokulda. 80 talebe var. Devletin yükümlülüğü ilk 8 sene muhtaç olana burs vermektir. Bursu da devlet tayin etmeyecektir. Özel şirketler bulacaktır kime burs verileceğini. Eğer devlet kime burs verileceğini tayin ederse zengine burs verir, fakire vermez. Onun için kimin burs alacağını da özel şirketler tayin edecek. O köyde kim bursa layıksa özel şirket diyecek ki şu liste burs verilecek. Özel şirketleri de özel başka şirketler denetleyecek. Doğru yapıyor mu yapmıyor mu diye. Fakat diyelim ki bu köyde 80 talebe var. 2 talebe para ödeyebiliyor. 78'i ödeyemiyor. Yani 2 talebenin babasının şeyi iyi. Yani durumu iyi. Şimdi o okulu o köyden bir öğretmene veya birine devredeceğiz. Diyeceğiz ki al kardeşim okulu sen istiyor musun? Param yok diyecek. Al kardeşim 30 senede ödersin. Çok nominal böyle komik bir rakama kim çıkarsa vereceğiz okulu. Tabii seçmeyi şöyle yapıyoruz. Talipler çok, çok olunca iyisini seçeceğiz. Geçmişinde öğretmenlik olan, geçmişinde bir okulda müdürlük yapmış olan veya herhangi bir esnaf da olabilir. Mesela oradaki bakkal diyecek ki ben o okulu işleteceğim. Gel kardeşim al okulu diyeceksin.
Onu kim seçecek efendim?
Onu Milli Eğitim'in kuracağı özel bir komisyon seçecek. Hızlı bir şekilde devredecek. Bu devir muamelesi.
Milli Eğitim yani özelleşmiyor mu?
Hayır şöyle, 6 aylık süre içinde olan en zor iş zaten hastane ve okulları özelleştirmektir. Hastane ve okul. Ötekiler çok kolay halledilir. Şimdi diyelim ki siz bu okulu, ilkokulu, o en kötü örneği alayım. Diyeyim ki o köyde şey yok. Öğretmen hiç yok o köylü. Eğitimle alakalı hiç kimse yok. Orada bir bakkal var. Tamam mı? Bakkal diyor ki ben bu okulu istiyorum diyor. Al kardeşim okulu verdi. Okulu aldıktan sonra 78 kişi için burs parası otomatikman devletten onun hesabına verilecek. Ve okul işlemeye başlayacak. Başka hiçbir denetim yok. O okulun başarılı olabilmesi için ne olacak okul? Talebeleri yetiştirecek. Talebe ortaokula gidecek, liseye gidecek. Sistem bu. Yani insanlar okulları ve hastaneler iki kaynaktan yapılacak. Bir vakıflar, iki özel. Aynı özel televizyonlarda olduğu gibi Türkiye dünyanın eğitim ve sıhhat konusunda merkezlerinden biri haline gelecek. Çünkü insanlarda bir sahiplilik ve ihtiras var.
Siz mesela ya kendiniz diyelim bir okul aldınız veya babanızın adına bir mütevelli, babanız mesela bir okul yaptırdı ve siz mütevelli heyeti başkanısınız. Ama hiçbir geliriniz yok okuldan. Diyelim ki Antalya'da bir ortaokul. Babanız bunu yaptırmış ve sizi de demiş ki benim namımı sürdür, mütevelli heyeti başkanı ol. Siz şimdi ortaokulun sahibi olarak ne düşüneceksiniz? Bir, okulunda iyi eğitim verilsin. Talebeler iyi eğitim görsünler ve talebeler muvaffak olsun. Lisede, üniversitede mezunlarımla iftihar edeyim. Babamın adı yere düşmesin. Düşünmez misiniz? Tuvaletlerin pisliğini kontrol etmez misiniz? Veya gelişen eğitim stratejisine göre kendinizi ayarlamaz mısınız? En iyi öğretmenleri çekmeye çalışmaz mısınız? Yani demek ki eğitime insanın egosunu getiriyoruz. İnsanın egosu burada. Ama devletin okulları sahipsiz. Bugün bakın, hepimiz gidelim dolaşalım. Devletin bütün okulları %10 ile %99 arasında sahipsizdir. Bakın %10'la, ya %90 sahipli olan da var kısmi. Fakat %99'u sahipsiz olanları da var. Çünkü insanlar devlet memuru olarak çalıştıklarında o inisiyatif, o motivasyon yok, olmuyor. Bir diğer enteresan nokta şudur. Liberal politikalar insanın egosuna göre, insanın ihtirasları, kıskançlıkları, başarı hırsları, bütün bunlara göre çizilmiş bir politika. İnsanlar yaşlandıkça ülkeye bir şey bırakmak istiyorlar. Yani yaşlandıkça insanlar ölmeden önce ülkelerine bir hizmet bırakmak istiyorlar. İşte vakıf geleneği bizim geleneğimizde var. Müthiş bir gelenek bu. Biz buradan bu sorunun çok iyi çözümleneceğini düşünüyoruz. Bakın size ilginç bir şey söyleyeyim. Bizim zenginlerimize bakın. Hiç öyle hovardaca parayı harcayan bir zengin gördünüz mü? Hepsi bir vakıf bir şey peşindeler. Kimi üniversite açmak istiyor. Hatta açıyorlar. Lise açıyorlar, yurtlar yapıyorlar. Kimi kültür merkezi kuruyor. Hepsi bir şey yapmak istiyor. Yani Türkiye'nin kumaşında genelin üstünde bir kalite var. İnsanı daha kanaatkar, müteşebbis, çalışkan ama zenginleri dahi dikkat edin bir Amerika, Avrupa gibi uçarı değil. Lüks içinde yüzüp büyük masraflar etmiyorlar. İsim vermek istemiyorum. Yani Türkiye'deki zengin aileleri biliyorsunuz. Demek ki sistemde eğitim ve sağlığı hem vakıflar yoluyla insanlara bırakıyorsunuz hem de özel sektör yoluyla gene insanlara bırakıyorsunuz. İlk 8 sene burs veriyorsunuz, ondan sonra vermiyorsunuz. Sebebi şudur. İlk 8 sene bursu verdikten sonra o talebeler eğer kumaş sağlamsa, başarılıysa sektör kendi içinde burs veriyor. Yani başarılı talebe boş kalmaz. Neden kalmaz? Her okul kendi kalitesini yükseltmek için.
Yani insanlar nasıl rahat bu ülkede yaşayabilirler?
Şimdi enflasyonun esası tabii hepinizin bildiği fiyatların artışıdır.
Enflasyon niye artar? İki türlü artıyor. Bir maliyet enflasyonu var, bir talep enflasyonu. Yani bu malı üretmenin maliyeti yükseldiği zaman mecburen buna zam yapıyor üreten. Tamam mı? Bunun üretim maliyeti arttığı zaman zam yapılıyor. Bir, bu enflasyon. İkincisi, şu maldan bende 5 tane var satacak. 5 tane var satacak. Ve ben bunu 10 liraya mal etmişim. Fakat buna piyasada 100 lira veren adam var. Bu da talep enflasyonu. Ben bunu 100 liraya satarım. Yani maliyetle satış arasında doğrudan hiçbir ilişki yoktur. Piyasadır bu. Şimdi demek ki iki türlü enflasyon var. Bir, maliyet enflasyonu. İki, talep enflasyonu. Çünkü 5 tane tuzluk var. Az tuzluk var, çok para var. Çok almak isteyen var. Bir de diyor ki ben 100 lira veririm diyor. Ben 90'a satmam bunu. Yani biri gelip de diyemez ki ya niye 100 liraya satıyorsun sen 10 liraya mal et. Piyasa budur. Serbest piyasa demek bu demek. Şimdi demek ki iki türlü enflasyon var. Şimdi en son mesela örnek olarak söyleyeyim. Geçtiğimiz sene 94 senesi sonunda toptan eşya fiyatları %150 arttı. Parakende eşya fiyatları %125 arttı. Dikkat ettiniz mi? Bakın geçmişe biraz hayalinizi zorlayın. Hiçbir tarihte toptan eşya fiyatları parakendenin üstünde artmamıştı. Böyle bir şey gördünüz mü hiç hayatınızda? Hayır. Hayır, göremezsiniz. Dünyanın her tarafından normal ekonomilerde mesela Amerika'da geçen sene toptan eşya fiyatları %2,2 arttı. Parakende eşya fiyatları %3,1 arttı. Sistem budur. Geçen sene toptan eşya fiyatları %150 artarken parakende niye %125 arttı? Niye arttı? Onu da anlatayım size. Şimdi normal olarak ekonomide maliyet enflasyonu denen unsur var. Ben bu tuzluğu eskiden 100 liraya yapıyordum. Tamam mı? Ben fabrikayım. Faizler çok arttı. Vergiler geldi, ilave vergiler. Diğer unsurlar üst üste bindi. Bana bunun maliyeti 100 lirayken 250 lira oldu. 100 liralık tuzluğu 250 liraya satmam demek %150 toptan eşya fiyatının artışı demek. Tamam mı? Bunu kim satıyor? Bakkal satıyor. Verdim züccaciyeye. Züccaciyeci bunu alıyor 250 liradan, eskiden 100 liraya aldığını. Eskiden buna %40 kar marjı koyuyordu. Parakende kar marjı. %40 kar marjı koyunca satamıyor. Satamayınca kar marjından fedakarlık ederek %25'e iniyor. Kar marjı. İşte parakende eşyanın %125 artıp toptan eşyanın %150 artmasının esası budur. Yani geçen seneki ekonominin büzülmesi ve paranın çekilmesi yüzünden talepte bir düşüş olmuştur ama maliyet enflasyonu yükselmiştir.
Ocak ayında da toptan eşya %8 virgül küsür artmıştır. Parakende %6. Ancak Nisan ayında bu düzelmiştir. Nisan ayında hafif bir şey var. Piyasada bir bollaşma var, düzelme var. Parakende eşya %6 artmıştır, toptan eşya %3 artmıştır. Bunları niye anlatıyorum? Ekonomide enflasyon bir türlü değil ki belli tedbirler almak lazım diye anlatıyorum. Bu sistem de bizim önerimiz şuydu devlete. Nispeten bunu yaptılar. Nispeten yaptılar. O da şu, para basmaktır. Karşılıksız bir gibi görünmekle birlikte bir miktar para basmak, bir miktar döviz bozdurmak ve devletin faiz yükünü, iç faizler var ya, onu üstünden atmaktır. Bizim politikamız devletin iç borçlanmasını sıfırlamak. Yani devlete yasak koyacaksın. İçeriden borç alamazsın diye. İyice takip ettiniz mi? Bakın bugün devletin ekonomisindeki en önemli unsur içeriden borç para almasıdır yüksek faizle. Bu seneki bütçe 1,4 katrilyondur. Devletin borcu ise 900 trilyondur. Bunu %100 faizle alsa 900 trilyon faiz borcu var. Yani bütçenin çoğu faize gidiyor. Hem faiz, para çekiyor, faize gidiyor, hem de Ahmet'in, Mehmet'in, Süleyman'ın bankadan alacağı krediye el koyuyor. Çünkü bankalar o parayı kredi olarak piyasaya vereceklerine esnafa, sanayiye, tüccara, iş adamına gidiyorlar, devlet tahvili alıyorlar. Şimdi demek ki devleti orada kopar. Dediğin gibi güldürü sanatçılar çok önem veriyoruz. Mizahçılar falan. İyi akşamlar. İyi akşamlar.